Su, yaşamın kaynağı, doğanın bizlere en büyük armağanıdır. KARDELEN Su, biyolojik ve kimyasal kirlenmelerden uzak bir bölgede yer alan, Sakarya'nın en yüksek dağı olan Keremali Dağları'ndan çıkan doğal mineralli sudur. Kaynağından alınan su, tesisimize bakteri üretmeyen antibakteriyel polietilen borularla dış etkenlerden korunarak ulaşmaktadır. Temelleri 1993 yılında atılmış olan KARDELEN Su işletmeleri 9900 metrekare kapalı, 32.500 metrekare açık alan üzerine kurulmuş modern bir tesistir. Uzman ekibimiz, üretim sürecinin her aşamasını ayrıntılı biçimde planlayarak sizlere en iyi hizmeti sunmak için çalışmaktadır. Sularımız uzmanlar tarafından periyodik olarak laboratuvar analizlerine tabi tutulmakta ve kalite testlerini geçtikten sonra tüketiciyle buluşmaktadır. Firmamız, rekabet gücünü ve hizmet kalitesini zirvede tutacak teknoloji ve stratejiler kullanmak suretiyle en iyisini yapma iddiasını gerçekleştirmektedir. Yüksek hijyen standartlarına sahip tesisimizde üretim, dolum, ambalajlama gibi işlemler el değmeden gerçekleştirilir. İstanbul Üniversitesi Tıbbi Ekoloji ve Hidroklimatoloji Araştırma Merkezi'nin analiz raporuna göre KARDELEN Su birinci kalite sular sınıfında yer almaktadır. 2007 yılında doğal mineralli su olarak tescillenen sularımız lezzetiyle haklı bir ün kazanmıştır. Birinci kalite doğal mineralli sular Avrupa Birliği tarafından insan sağlığı için en faydalı su olarak önerilmektedir. KARDELEN Su tesislerinde dünya standartlarına uygun tam otomatik makineler kullanılarak el değmeden ve suyun doğallığı bozulmadan üretim gerçekleştirilir. KARDELEN Su, polikarbon damacana dolum ruhsatı alan ilk firma olarak Avrupa ve Amerika'da yaygın olarak kullanılan geri dönüşümlü polikarbon damacana sisteminin ülkemizdeki öncüsü olmuştur. Tesisimizde 2017 yılında yapılan yeni Krones hattı yatırımı ile birlikte saatte 40.000 adet 200 mililitre şişeleme, 40.000 adet 500 mililitre şişeleme, 22.000 adet 1,5 litre şişeleme ve 40.000 adet 330 mililitre şişeleme kapasitelerine ulaşılmıştır. Tesisimizde ayrıca 5 litre, 10 litre, 19 litre dönüşümsüz polikarbon damacana ve 200 mililitre ile 250 mililitre bardak dolumları da gerçekleştirilmektedir. Şişeleme işlemi Sağlık Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu doğal mineralli su yönetmeliği dahilinde el değmeden yapılmaktadır. Ürünlerin hasar görmeden saklanabilmesi ve tüketiciye ulaşabilmesi adına son teknoloji paketleme sistemleri kullanılmaktadır. Yaz kış sıcaklığı ve debisi değişmeyen kaynağı Berraklığı ve ideal mineral yapısı ile diğer sulardan farklı olan Kardelen Su, ambalajlı su sektörü içerisinde kalitesiyle zirveyi hedeflemektedir. Uzman ekibimiz, müşterilerin öneri ve şikayetleri doğrultusunda çözümler üreterek hizmet kalitesini devamlı olarak geliştirmektedir. Dağıtım evremiz, güler yüzlü ve deneyimli personel kadrosu sayesinde kısa sürede gerçekleştirilmektedir. Kardelen Suyun Keremali Dağları'nın zirvesinde başlayan yolculuğu tesisimizden sonra sevkiyat aşamasında bayi dağıtım ağı ile devam etmekte, son aşamada ev ve iş yerlerinize teslimat ile tüketiciye ulaşarak tamamlanmaktadır. Kaynaktan bardağa sloganı ile çıktığımız bu yolda ana amacımız kaynak suyunu modern teknoloji kullanarak kaynağındaki doğal mineralli haliyle sağlıklı ve güvenilir biçimde insanlara ulaştırmaktır.